Abi sen de kapat. Sus kapat kapat kapat. Fongarı artık monster aram yok benim. Şimdi nerede bu bizim? Bir dakika, telefon sesini unuttum. Bir dakika. Heh. Telefon sesini unutmuş. Gel buraya. Laf dinle ben şey. Laf dinle. Laf dinle. Bir valla tamamdan terek atarım. Tamam, kimse yok. Ay şey bir gün. Ne buraya git. Dur, dur. Şey kapatayım. Kapat. Kapat şurayı. Kapat. Tamam. Bu arada yeni kulaklık aldım. Bir de yeni bir mikrofon aldım. Umarım mikrofon net ses çıkarıyordur ya. Bilmiyorum ama hiç test yapmadım. Umarım kötü çıkmamış videoda. Evet şimdi. Lan benim lafımdan dışarı çıkarsan sana orada annem sana ekrandan şey atarım. Terlik atarım, bilin beni. Yersin buradan şey terliği. Freddy dayı terliği yersin benden ayık ol. Dayıdan terlik yiyen tek çocuk olsun vallahi seni şey yaparım. Hoca bak hareket diye dur. Buraya gel. Buradan dışarı çıkma. Sadece bir mi? Hayır hiç geçmiyor. Yani ben sen mesela 3, 4, 1 diyor abi saat. Hadi lan çabuk ol. Hadi çabuk ol. Tamam. Tamam tamam. Bas. Buraya git. Tamam okey. Oh, Allah'tan FNAF 2 FNAF 3 kadar şey değil. Allah'tan FNAF 3 FNAF 2 kadar geride oyun değil. Abi vent'e girdi. Lan Bugs Bunny vent'e mi girdi? Ha burada. Bugs Bunny'm benim. Hadi. Sana burada ne? Nasıl göreceğim deyip sana böyle havuç vereceğim. Umarım o havucu batırmazsın bir yere. Dur dur çık bir yere gel. Orada kal. Orada kal sen pis yaratık. Tamam. Şu an ses kasıyorum. Ses kasıyorum şu an. Ses 1 2. Neyse dur. Gittim lan. Burada. Şu an acaba şimdi diyor ki. Acaba ben diyor bu diyor Freddy dayı diyor nasıl diyor yenebilirim diyor. Aa Freddy geliyor. Aa bu. Evet tabi adam Fender balon boyu Fender Freddy çağırdı. Mantıklı hamle yaptı. Gel buraya. Buraya mı gittin, ne gittin? Buraya gitme işte. Vent kapat. Eğer geri adım atarsan seni döverim. Aha vallahi bak vent'e girecek. Vent'e girecek sesi bağıramıyorum. Bağıramıyorum. Vent'e girme sakın. Sakın vent'e girme. Sakın. Sakın sakın sakın. Allah Allah Allah. Dur. Sakın. Vent'e girmeyeceğim. Buraya gel. Gel buraya. Gel buraya. Come in, come in. Come, come, come. Come, come lan come. Come to cam 11. Bas buraya. Gelmiyor ama gelir herhalde. Gelirse de bu arada nane yerim bu arada çünkü. Ben çıkamadım. Hareket etti. Aa mu ma kamera ona gittiğini söyleme.
Sakın bana kamera gittiğini söyleme. Oh, go! İyisi çıktı lan. Vallahi iyisi çıktı, iyisi çıktı. İyisi çıktı. İyisi çıktı. Tamam. Oğlum bunun istediğini gördüm. Ses. Bağıracağız. Aman evet bağıramıyorum. Anne diye bağıramıyorum. Mom, mami diye bağıramıyorum. Ben de şimdi emre verdi. Saat 3. Abi niye zaman çok yavaş geçiyor ya? Hadi lan çabuk ol. Kapat şurayı. Vente mi lan? Vente mi girdi? Vente mi? Oo bana bu arada. Vente. Gel. Sesime gel. Sesime gel. Lafımı dinle. Lafımdan ters çıkma valla Freddy'den de. Oo Foxy geldi. Yaşamaz. Foxy. Foxy, I hate you Foxy. I hate you Foxy. Lan kapat. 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 Oo bu şimdi. Tamam. Şimdi de bana bakıyor gözleriyle. O gözünü alıp da koparmak istiyor Springtrap şimdi. Ama neyse bakalım. Saat 3 mü? Abi zaman hiç geçmiyor ya. Vallahi zaman hiç geçmiyor. Hemen sonra saat 4, 5, 3 çıkıyor amına koyayım. Garip. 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 Garip Springtrap garip. Tabii. O Freddy var orada, Freddy yani şey. Freddy'nin gölgesi mi yoksa Freddy'nin şeyi mi acaba, kendisi mi? Bence kendisidir. Beton soru maldı. Lan! Oğlum bir oraya bir oraya oynamıyorum bunu koyayım. Evet. Freddy geçiyor önden. Freddy niye 50 yaşındaki amcalar gibi önden geçiyorsun? Lan! Ya buraya laf ne? Kamera bozuk. Kameramı kim bozdu ya? Benim kameramı kim blokluyor ya? Kim lan o? Mangle mı? Aha. Hareket etti. Ho diye hareket ediyor. Ho! Sana ho sana. Saat ne 4 hala? Tamam 5 olması istiyorum hadi. 5 olsun. Abi Allah aşkına buraya gel. Bak gözün yanayım buraya gel ya. Laf dinlemiyor, söz dinlemiyor ya. Şimdi benden terlik giyecek haberi yok. Mal. Mal mısın sen? Mal. Kal burada. Kal burada. Big mi? Saat 5. Saat 5. 5 AM'e geldik. Hadi piste git. Vent'e girdi. Bugs Bunny Vent'e girdi. Bugs Bunny, Bugs Bunny. Bugs Bunny şey Springtrap. Bugs Bunny Springtrap. Aynen indi Vent'e. Bu şeyi aldım iyi oldu ya, bu mikrofon aldım. Bilmiyorum daha iyi. Bence daha iyi ses çıkıyor. Önceki mikrofon değil gerçi de. Önceki mikrofon daha iyi ses çıkarıyor. Daha güzel ses çıkarıyor. DB'ci fazla değil mi? Bunun DB'ci de bunun gerçi sigarası fazla ama olsun. Mikrofonların bok gibi çıkma sesine. Çıkmaz o sesine. Lan! Springtrap!
Abicim ne yapayım bekle. Dur. Hata mı? Yok. Saat 5 olması bekliyor. Saat 6 olması bekliyor. Springtrap. Geçtim. Tek atmadım mı geçtim. Yeah! Evet. Abi ses beynim bandı. Evet. Geçen gün çocuklara bir kere anlatıyordum. Pirate ekranında geziniyordum. Ama bir mor ayı bana dedi ki beni takip et. Hemen yola koyuldum. Ve hemen o mor bir ayıyı takip etmeye başladım. Ve hemen ve her zaman takip edeceğinden takip etmeye yine de devam ettim. Ama hiç sormadım. O ayıyı bile tanımıyorum bile. O kim diye hiç sorgulamadım bile. Ve her zaman beni takip et diye bana talimatlar veriyordu. Ve yine takip ettim. Ve orada arkadaşlarımı gördüm. Freddy, bir Chica ve Bonnie, Chica ve Freddy'yi gördüm. Ama sonra dedim ki bunlar dedim kesin dedim uyudu diye buraya gittim. Ve sonra kapı kapalıydı. Sonra geri çekeyim derken bir mor bir adam beni öldürdü. Ve beni kırma yaptı. Ve sonra içinden ruh çıktı. Ve dedi ki senin ben beynin dedi. Ve geldi benim aklıma küfretti. Evet. Lütfen. Şimdi güzel kardeşim. O buraya gel. Obrigado. Sakin. Sakin ol. Hemen şimdi benim dediklerimi yapıyorsun. Hemen dediklerimi yap, gel buraya. Buraya gelirsin. Buraya gelirsin. Ben şu an kapıdan soldan siktir gidiyorsun hadi. Laf ne basit. Oğlum ne kadar çok hemen hata verdi lan. Hadi. Dur. Asas şurada olsun. Neresin amına koyayım sen nereye gittin ya? Şu ben kapatayım anlamaz. Amına koyayım. Kapatamam bunu. Tamam buraya gel bakayım sen. Nereye geldin sen? Neredesin amına koyayım? Kamera hemen hata verdi. Kameram bozulu veriyor ya. Kamerayı sen niye yapma? Ben kim kamera bozdu? Ben kameramı bozan kişiyi bulmak istiyorum. Buraya gel. Laf dinle. Buraya gel. Laf dinle, dur orayı kapatmam lazım. Amına koyayım seni. Hop! Nerede bu? Aa, burada mısın? İnşallah isimdir.
Hello.
Hayır Springtrap. Hayır geri çık, çık buradan. Aa gelmiş. Nereden geldin sen? Nereden geldin sen? Sen niye oraya geldin? Sen nerede? Abi sen demin kamera onda değil mi amına koyayım ya? Öldüm bu arada GG. Exe bas. Exe bas. Tamam. Nope. Hayır. Nope. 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 Hayır. Hayır. Bak ama öyle. Hadi çabuk ol. Çabuk gel hadi. Bakıyor, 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 bakıyor. İndir, çabuk indir. Çabuk indir, çabuk indir, çabuk indir. Lan yap şunu, çabuk yap. Bas. Ay amına koyayım senin ben götünü sikeyim. Ah. Push. Nereye geldin sen? Göt. Ventin mi neydi? Push çok hızlı ya. Olur. Neredesin lan? Burada yok. Burada. Tamam, gel buraya. Gel buraya. Seni pis şerefsiz seni. Kal lan burada. Kal burada. Bir yere gelsen senin var ya. Gelmişini geçmişsin. Senin var ya bir döverim. Hakkın var ya. Hayatında girmediğin dayakları sana atarım bu arada. Sana uçarım sana buradan ona göre. Uçarım. Sos lafımı da benim. Foxy amma koydu benim ya. Foxy geldi üstüme atladı benim. Springtrap gitti. Vent'e mi gitti? Hayır ne ara Vent'e gitti? Ben anlamadım ki ben. Gel buraya. Ne oluyor anlamadım ki. Oğlum, sen flash mısın amına koyayım? 12 kamera hata verdi ya. Git sen hata verdi bir git. Burası kapalı. Neyse. Kamera ettim bari. Amına koyayım. Bir sabit dur ya. Neredesin amına koyayım? Burada mısın sen? Evet. Burada. Burada mısın? Burada mısın? Buradasın. Tamam ayağa kalktı. Bir saat hadi. 2'ye mi ola saat? 2 saat 2'ye mi olması istiyorum. Birem oba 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 oba. Allah belanı sizin Foxy. Bak yine bak yine bak yine. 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 Hata var hata. Yürüyor. Yürüyor yürüyor. Çabuk ol çabuk hadi. Hadi çabuk ol. Lan çabuk ol. Kriz yaşadık şu an. Neredesin lan? Burada mısın? Buraya gelsin. Aman koyayım oraya gittirim ben sana. Niye yanıma geliyorsun sen ben? Niye git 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 yanımdan git lan. Sabır ol amına koyayım. Bir dakika dur ya. Bir geçme amına koyayım. Bir dakika dur. Ha. Gidiyor dur. Burada mısın? Burada değil. Neredesin lan? Ha burada.
Bu şey var. Burada mısın? Burada. Tamam. Freddy geçti yani. Freddy geçti. Peki. Gerçi aynı yerim olsun. Olsun, en azından oynansın. Ventimi ben onu öperim. Kamera. Hadi artık kamerayı düzeltsene kardeşim. Adam geldi amına koyayım hadi. Gelmiş lan.
Hello.
Oraya git. Tamam. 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 Hadi abi, hadi abi, hadi abi. O adamı çekersin çok olur.
Hello.
Hayır. Papa takılamayacağım. Hata var. Bağıramıyorum. Menti dur. Her şeyde dur. Tamam 9'a. Çabuk yap şunu lan, çabuk yap. Bu kadar uzun sürmedi bir oksijen şey düzenlemek. Allah. Buraya gel. Sana güvenmiyorum.
Hello.
Aman okuyayım buraya gitti. Çabuk yap. Ah. Çok yavaş yapıyor ya. Çok yavaş yapıyor. Bu konusu niye çok yavaş ya? Vente mi girdi? Vente girdi evet. Tamam. Abi. Niye öne gidiyorsun sen ya? Önden geçiyor şey. Dur. Bir dakika. Şu kamera yapayım bari de şimdi şey atlamış. Freddy. Tamam. Tam burada. Bir arama. Tamam. Burada mı? Evet. Buraya gel. Adam ya abi, adam geliyor. Öz abim. Öz abim diyorsun. Öz kardeşim mi diyeyim? Ne diyeyim sana? Neyse. Tamam oldu. Hadi abi ya. Bakmayacağım ya. Hareket etti ama. Ama hareket etti. Bak şey yapalım mı? Abi 3 tane hata verdi. İnanılır gibi değil. Şimdi var ya öldük, kesin öldük. Hangi vente gidemiyorum. Vente girdi şu an. İyi güzel. Altına Freddy geçiyor niye? Tamam burada. Tamam. Hadi abi. Girdim çıktım mı? Hayır yok vente. Tamam. 5 saat. Hadi.
Hadi abi. Orada şu an. Şu Fazbear Fight'ta sonunda geçtim. Phew, evet. Huh. Evet, şimdi sıra Puppet mavi ruh bu. Evet, ben küçük bir ruhum ve ben bu arada geziyorum. Evet, şimdi geldik yine buraya, sanmasam yine geldik. Evet. Aha. Lan. Aha. Lan. Lan. Afton korkuyorum ben yoksa ha? Dur dur gel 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 gel. Aha. Korktu vallahi gitti. Şeyin içinden kostüm içine saklandı. Aha. Hayda. Hayda. Smith hep kendi kanımızını öldü lan. Bugün bu video için <laughs> bu videoda Afton'a yıkıyoruz. Evet. İnşallah. Evet. Neyse başladım ama video bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Like ve abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.